Philips multigroom yedi bin serisinin en son çıkartmış olduğu tıraş makinesini bugün size inceleyeceğim. sıfır nokta beş ile on altı milim arasında on dokuz ayar. yüz yirmi dakika tıraş edilebilen bir pil, bir saatte şarj oluyor. Bu yeni çıkartmış olduğu bir başlık. Kendisi sıfır nokta beş milim, başlığı takınca bir milim oluyor ve ara numaralar çok rahatlıkla mevcut. Saç, sakal ve vücut için olduğu burada gözüküyor. Kutusunun üstünde içinden çıkacak olan ekipmanlar ve aksesuarlar mevcut. Bir tane tıraş makinesi, şarj kablosu ve toplam on bir adet başlık. Bir de çatıma taşıma çantası. <clears throat> Burada yine makine ile ilgili bilgiler, iki yıl garanti bilgileri, kutunun altında üretim yerleri, diğer seri numaraları ve şu şekilde burada da diğer özellikleri yazıyor. Şimdi geçelim kutuyu açmaya. Öncelikle bizi tıraş makinesi karşılıyor. Şarj yuvası, tıraş bıçakları, açma kapama düğmesi ve şarj göstergesi. Şu anda sanırım şarjı yok.
Öncelikle tıraş makinesi. Bunu daha sonra detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Şu anda kutudan şarj olmadan geldi. Şarj edip detaylarını size anlatacağım. Bir adet şarj kablosu.
Kutudan bu, bu şekilde yüz, vücut, saç ve sakal olmak üzere aparatları ayrı ayrı çıkıyor. Şimdi öncelikle yüz aparatları. İlk aparat Eyebrow olarak çıkıyor. Herhangi bir milim bilgisi verilmemiş. Bunların detaylarını açıklamada size belirtirim. Şu anda ben de bilmiyorum. Bir burun kulak temizleyicisi. Bir adet sakallarda ince ayar aparatı. Çenelerin oraya vesaire çok fazla kesmemek için ince bir ayar. Normal bıçağın, makinenin normal bıçağının neredeyse dörtte biri kadar. Görmüş olduğunuz üzere çok rahat ince ayarlar yapabileceğiniz bir bıçak. Şimdi şu ikinci kısımda vücut için olan kısım. İlk aparat. Body üç milim diyor. Vücut üç milim. Bunu vücudunuzda kullanabilirsiniz. Body beş milim. Bir tane de sıfıra yakın sıfır nokta beş milim kesen vücut aparatı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tırtıklı, aynı banyo jiletleri gibi. Bunu da daha önce kullanmadım. Kullanıp deneyimlerimi aktaracağım. Son kısımda sakal ve saç aparatları çıkıyor. Benim bu makineyi almamı sağlayan en büyük faktör şu tarağıdır. Makinenin ucu kendisi sıfır nokta beş milim kesiyor. Bu aparatla şöyle netleştireyim. bir, bir nokta iki, bir dört, bir altı, bir sekiz, şöyle döndüreyim. bir, bir iki, bir dört, bir altı, bir sekiz, iki, iki dört, iki iki, iki dört, iki altı, iki sekiz ve üç milim olmak üzere çok ince detaylar yapabiliyorsunuz. Şöyle şurasını göstereyim. Her döndürdüğümde kamerada fark ediliyor mu bilmiyorum. Şurası inceliyor, alçalıyor, bu şekilde ayar yapıyor. bir milimden üç milime kadar Yaklaşık on on bir tane kademe ayarı mevcut. Geçişleri çok rahat bir şekilde yapacağımız. Ayrıyetten bir diğer ayarlı olan aparatımız üç milimle yedi milim arası. Şöyle şuradan bunu kaldırdıkça burası kalkıyor gördüğünüz gibi. Malzeme kaliteleri tarak olarak çok iyi. Böyle bir kötü bir plastik izlenimi yok. Aynı şekilde bunlar için de öyle söyleyebilirim. Gelelim saç sakal için bir diğer aparat. dokuz milim üç numara yapar. on iki milim dört numara. on altı milim beş numara. Ve bir merak ettiğim bir konu da var. Örnek olarak söylüyorum. Bu aparatın üstüne bu taraklar takılıyor mu acaba? Çok merak ediyorum. O zaman çok fazla kademe ayarı yapmış olabiliriz ama sanırım herhalde takılmıyor. Eğer öyle bir şey olsaydı üç numaranın aralarında, dört numaranın aralarında çok rahat bir şekilde yapabilirdik. Şimdi şu aparatı takıp size makinenin üstünde göstermek istiyorum. Makinenin tarağını çıkartmak için şu üst kısmından çok hafifçe yukarı doğru bastırdığımızda makinenin tarağı çıkıyor. Şöyle göstereyim. Yerine oturtmak için de şuradan yerine bastırıp yukarıdan bastırmamız yeterli oluyor. Çok rahat bir şekilde oturuyor. Şimdi makinemizin üstünde bıçağı varken, şu kullandığımız bıçak, şöyle yukarıdan oturtturalım. Şu tarağı takmak istiyorum. Önce yukarıdan şu şekilde, nasıl daha iyi gözükebilir? Yukarıdan oturtup şurada tırnakları var. Yukarıdan şuradan bastırıyorum. Bu şekilde oturmuş oluyor. Kademe ayarları bir nokta iki, bir dört, bir altı çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Şuradan ucundan ucunun kalkıp indiğini çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. İleri geri. O hareketi göstermek için de şöyle yapayım. Şu anda üç milimde.
Bu şekilde kademe ayarı mevcut. Ama bunlar buna maalesef takılmıyor. Takılıyorsa da ben bilmiyorum. Bir denemek istiyorum şöyle. Yok, takılmıyor. Ürünümüz budur. Kutu içeriği. Şarjı çıkmadı. Şimdi ben bunu şarj edeceğim. Ondan sonra kullanıp deneyimlerimi aktaracağım. Evet arkadaşlar, bir şey fark ettim. Benim daha önce kullandığım yine Philips'in tıraş makinesi olan beş bin seri serisinde, modelini tam hatırlamıyorum. Tıraş makinesi düşürmeden dolayı bozulmuştu. Şu an onların aparatları mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz üzere ve bu, bu kutudan eh, tıraş başlık temizleme çubuğu da çıktı. Şimdi bunu görünce aklıma gelmişti. Şarj adaptörü çıkmıyor kutudan. Şu an bu makinenin mesela bunda şöyle bir sıfır alma makinesi yok. Ben ya olursa diye sipariş vermemiştim. Şu anda bunu buna deniyorum. İnşallah olur ve oldu. beş bin serisinin de başlıkları şu anda buna oldu. Benim elimde ayrıyetten birçok aparat olmuş oldu. Birçoğu benzer. Ama burada benim işimi en çok rahatlatacak olan tekrar şu bıçağıdır. Saç tıraşı olurken bu bıçağı kullanıp sakalda şu anda kendi yeni gelen bıçağını kullanabilirim. Zaten kendi kendini bileyebilen bıçaklar ama ben yine önlem almış olurum. İki tane bıçağım olmuş oldu. Ayrıca bu aparattan iki tane. Bu bunda yoktu. O yüzden bunu buraya ekliyorum. Ara milimler olarak burada saymıştık. dokuz milim, on iki milim, on altı milim için saç için vardı. Ayrıca burada da yine tekrar on altı milim var.
Burada yine on iki milim var. Burada yine dokuz milim var. Aslında saç için aynı aparatları mevcut. Ekstra ince ayar yapmak için bir milim ve iki milim aparatı mevcut. Çünkü eski makinemde şöyle bir başlık yoktu. O yüzden bu ara numaraları da yapamıyordum. Sadece bir ve iki vardı. Şu anda şu iki aparatın, hatta bir üç numara şu anda üç milim yok. üç milim body olarak var. üç milim body aparatı var. üç milime kadar birkaç aparatı daha vardı ama şu an bulamadım. Şunlar da dediğim gibi ben herhangi bir milim göremedim. Ne için olduğunu da bilmiyorum. Bu body beş milim, body üç milim daha oldu vücut için. Tekrardan onun yanına koyabilirim. Böylelikle elimde birçok fazla tarak olmuş oldu. Burada en çok sevindiren olay bir saç için bıçağım var. Ve ayrıyetten şu aparat çıkmamıştı. Bu aparat için ekstra bu on bir bir sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle kutusuna bakayım. on üç on üçe bir diyor. Görmüş olduğunuz gibi o yok. Onun yerine tabii şu yeni çıkan vücut için şu var. Eğer bunu sakallarınızda kullanmak isterseniz de hiç vücudunuzda kullanmayıp sakallarınızda kullanabilirsiniz. E, bu çıkıyor. Şu uç çıkmıyordu. Ben de artık böyle bir şans diyeyim size. Böyle bir güzel oldu. Eğer Philips'in eski seri makineleriniz varsa, bende beş bin serisi vardı. Tam modelini hatırlamıyorum. Onların tarakları birebir uyumlu. Büyük ihtimalle bütün modellerinde tarakları birbirine uyumludur.